Herkese selamlar. Son zamanlarda sattığımız en iyi Balıkesir arazisi karşınızda arkadaşlar. İl merkezi sadece on dokuz kilometre mesafede. Bigadiç'te Ada sıfır, parsel üç yüz doksan bir, beş bin üç yüz otuz üç metrekare. İmara sadece dört yüz metre mesafede, beş buçuk dönüm arkadaşlar. Hemen sağ tarafımızda yerleşim bulunuyor. Yerleşim dört yüz metre bile var yok arkadaşlar. Arazinin sağında solunda her yer yerleşim. Bakın dik konak araziye yaklaşık altı yüz metre mesafede. Üst tarafta yine barajımız bulunuyor. Arazi mükemmel ötesi konumda. Akyar beldesi hemen sağ tarafta Mecidiyeköy. Arazi iki kilometre etrafında yedi sekiz tane yerleşim bulunuyor arkadaşlar. Bakın yine Kozpınar, Elyapan beldesi arazinin sağında solunda yaklaşık iki kilometre etrafında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane köy merkezi bulunuyor arkadaşlar. Ve arazinin sağ tarafında yine ilçe merkezleri, termal köyler, mükemmel ötesi konumda arazi. Gerçek söylüyorum.